Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jango Fett'in geçmişini ve nasıl Mandalorian olduğunu anlatacağım. Hadi başlayalım. Çiftçi bir ailede dünyaya gelen Fett, Concord Dawn'da büyüdü. Bu Concord Dawn gezegeni Mandalore sektöründeydi. Jango'nun çocukluk zamanlarında Mandalorianlar arasında bir iç savaş vardı. Gerçek Mandalorianlar ile Death Watch adındaki Mandalorian grubu savaş halindeydi. Death Watch grubunun lideri Tor Vizsla'ydı. Bu isim size tanıdık gelmiş olabilir. Clone Wars'ta Tor Vizsla'nın akrabası olan Pre Vizsla'yı görmüştük. Yine Pre Vizsla da Death Watch ekibine liderlik etmişti. Gerçek Mandalorianların lideri Jaster Merill'di. Vizsla, Mandalorian halkının galaksiye hükmetmesini istiyordu. Bundan dolayı Vizsla, gerçek Mandalorianlara karşı Concord Dawn'da komplo düzenledi. Amacı gerçek Mandalorianları avlamaktı. Gerçek Mandalorianlar ise Vizsla'dan kaçıyordu. Vizsla kaçan Jaster Merill'a benden kaçamazsın diyerek ona yardım eden herkesin infaz edileceğini söylüyordu. Death Watch'un korkunç avı devam ederken daha çocuk olan Jango olan bitenden habersiz bir blaster ile tarlada oynuyordu. Daha sonra genç Jango yerde bir ayak izi gördü. Ayak izine bakarken babası geldi. Jango'ya biçer döveri tamir etmesini söyledi. Babasının elindeki sepeti görmesiyle daha da meraklanan Jango bu sepetin içinde ne var deyince babası bir dilenci için yemek olduğunu söyledi. Jango olayları iyicene merak etmesine rağmen babası bir kez daha biçer dövere gitmesini söyledi. Biçer döveri tamir etmeye giden Jango, biçer döverin camının yansımasından Tor Vizsla ve adamını gördü. Vizsla ve adamı Jango'ya karşı silah doğrultarak birini aradığını söyledi. Korkan genç Jango, Vizsla'ya babasının bir dilenciye yemek götürdüğünü, o dilencinin asker botları giydiğini söyledi. Bundan dolayı Vizsla, Fett ailesinin evine vararak Jango'nun babasını yakalayarak Jaster Mereel nerede diye sordu. Jango'nun babası söylemeyince Vizsla tarafından işkenceye maruz kaldı. Jango'nun babası Vizsla'ya Journeyman Protector'a üye olduğunu ve o zamandan beri görmediğini söyledikten sonra ben kanunum dedi. Buna sinirlenen Vizsla, Jango'nun babasını oğluyla tehdit ederek işte kanun dedi. Bu esnada Jango'nun annesi ve ablası görüldü. Annesi cesur bir hareketle Jango'yu tutan Vizsla'nın adamını öldürdü ve çocuğumu bırakın dedi. Daha sonra babası Jango'ya karşı kaçmasını söyledi. Jango da ağlayarak kaçtı. Koşmaya devam ederken karşısında bir Mandalorian grubu çıktı. Bu grup Jaster Merill'in ekibiydi. Bu esnada Fett'in annesi ve babası katledilip tarlalarını yaktılar. Vizsla'nın adamlarından birisi Jango'nun ablasını yakalayarak ona ne yapalım deyince Vizsla geride tanık kalmamasını söyledi. Jester ağlayan Jango'ya ateşi göstererek ailen öldü, artık bize katıl dedi. Daha sonra Jango, Jester ve diğer Mandalorianları kaçmaları için bir sulama tüpüne getirdi. Jango ve diğer Mandalorianlar borudan geçerek oradan kurtuldular. Daha sonra kasabada tank ile dolaşan Death Watch ekibi oradaki sivillere zarar veriyordu. Bu esnada Jango ve gerçek Mandalorianlar yardıma geldi. İntikam almak isteyen Jango, Death Watch ekibinin tankına patlayıcı yerleştirip onu patlattı. Patlama sonucu Death Watch ağır yara aldı ve hava birden turuncuya döndü. Ardından bir Death Watch üyesiyle Jango teke tek düelloya girdi. Fett düşmanına silah uzatırken Death Watch üyesi bıçağıyla hamle yaparak Fett'in silahını yere düşürdü. Tökezleyen Jango saldırıya uğrayacakken yerden silahını alıp ona hızlıca ateş ederek düşmanını öldürdü. Daha sonra Merrill yetim kalan Fett'i Mandalore'a alarak bir evladı gibi Fett'i yetiştirdi. Artık Mandalorian olan Fett, Korda 6 Savaşı'nda babası olarak gördüğü Jaster Merrill'i kaybetti. Kaybettikten sonra Jango, True Mandalorianların yeni lideri oldu. İlerleyen yıllarda Dooku'nun liderlik ettiği Jedi grubu True Mandalorianlara savaş açtı. Savaştan geriye bir tek Jango kaldı. Ardından Jango, Jedi'lar tarafından esir alınarak köle olarak satıldı. Korsanlar tarafından hücresine saldırılmasıyla Fett oradan kaçtı. Daha sonra zırhını geri aldı. Zırhını aldıktan sonra Death Watch lideri Tor Vizsla'yı buldu. Girdiği mücadele sonrası Tor Vizsla'yı öldürdü. Vizsla'nın ölmesiyle geriye kalan az sayıdaki Death Watch üyesi galaksiye dağıldı ve Mandalorian iç savaşı bitti. Savaşın bitmesinin ardından Jango Mandalore'dan ayrılarak Bounty Hunter yani ödül avcısı olarak devam etti. Daha sonra Dooku tarafından işe alındı. Galaksideki en iyi Bounty Hunter'lardan birisi oldu. Bundan sonrasında hepimiz biliyoruz. Jango'nun bu anlattığım hikayesi Jango Fett Open Seasons adlı çizgi romanda geçmektedir. The Mandalorian 2. sezon 6. bölüme kadar Jango'nun bu hikayesi Legends olarak geçiyordu. Ama o bölümle birlikte Jango'nun bu Legends hikayesi kısmen kanon oldu diyebiliriz. O bölümde Boba Fett'in gösterdiği zincir kodunda Jango'nun babası olarak gördüğü Jaster Mereel mentor olarak bahsedilmiş. Ayrıca yine o zincir kodunda videonun başında anlattığım Jango'nun doğduğu yer Concord Dawn'dan da bahsedilmiş. Ardından Din Djarin Boba'ya babam bir Foundling'miş diyor. Foundling Mandalorian kültüründe Mandalorianlar tarafından benimsenilen çocuklar için kullanılan bir terimdi. Ayrıca yine bu bölümde Boba Fett babam Mandalorian iç savaşında da bulundu diyor. Mandalorian iç savaşında az önce anlatmıştım. Mandalorian 2. sezon 6. bölümde dediğim gibi Jango'nun Mandalorian olduğu doğrulansa da Jango'nun Mandalorian olup olmadığı hakkında geçmişte bazı tutarsızlıklar vardı. Dave Filoni'nin Clone Wars 2. sezon için yapılan tanıtımında Lucas'a göre Jango Fett Mandalorian değil demişti. Yine bunun gibi tutarsızlıklar olsa da dediğim gibi Mandalorian 2. sezonunda Jango'nun Mandalorian olduğu doğrulandı. Yeni gelecek Boba Fett ve The Mandalorian dizilerinde Umarım daha çok Jango'nun geçmişi hakkında bilgiler öğreniriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni desteklemek amacıyla kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Her hafta Star Wars videoları gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Benden çekmemi istediğiniz Star Wars videosu varsa mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Başka bir Star Wars videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.